Arkadaşlar. Yani merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Daha yeni indirdim. Normalde ben eskiden de indirmiştim. Bakın adı Black Princess. Bakın burada oyunlar var. Ben eskiden abort, abo, aman Adopt Me'yi çok sevdim. Spring Festival varmış. Hemen gidelim. Gidince size haber veririm. Evet arkadaşlar. Hemen açtım. Kayıtlamayı bakayım evet. Kayıtlamışım. Welcome to Adopt Me diyor. Yani Adopt Me'ye hoş geldin. Let's start today. Off right by dressing fashion of course. Başlayalım hemen. Ama evimizi kilitlemeyi unutmayalım. Dress up varmış. Diyelim. Ee, what do you like to see cutlass for guys or girls? Girls yapacağım. <clears throat> Evet, hemen giyineceğim ben. Siz bir dakika beni bekleyin. Evet arkadaşlar. Kendimi giydirdim, bakın böyle. Hemen edit tuşuna mı başladı Allah Allah. Artık ne? Allah. Görünmemiş miyim ya? Oo. Vay vay vay. Şimdi evet, buraya düzenlemek var. Ama ben düzenlemek yerine ilk önce şöyle yumurtamı çıkartayım. Ya niye yumurtam yok? Neyse. Yumurtamı alayım gideyim. Koş koşu gideyim. Hehe. Ben param neden? Param, ha, param neden? Tamam, claim yaptık, claim yaptık. Şimdi ekrandan çekelim. Param neden yüz değil mi acaba? Hah. Sonra tam Nursel'ye geldim. Hemen dedik şey çıktı. I see Washington. Why, hello there, human. You look like people chap what help your friends on. Okuyamıyorum, çok hızlısın ya. Hadi hadi ver bize şu peti.
Hadi ver dedik yani sen de. Hah. Sonuçta çıkalım. Bunlar da bir şey diyor. Ben sizin durumunuzdan anlamıyorum. Ben Arap değilim kardeşim. Evet, yumurtamızı aldık. Şimdi okulumuza gidiyoruz. Buradan gidelim. Hmm. Hmm. Hadi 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 hadi, beyaz ekran istemiyorum, beyaz ekran istemiyorum. İstemiyorum. Çarpı çizemiyorum. Aa, böyle çarpı. Ben de çarpımı böyle çizerim, Allah Allah. Üf, ben videoyu duraklatacağım arkadaşlar, bekleyin. Evet arkadaşlar. Geldim. Hemen kamp istiyor. Bu ilk önce yemeğini yesin. Sonra uyutacağım. Hemen yemeğini ye bakalım. Çok şirin ya bu. Evet. Alalım yumurtamızı. Şimdi uyutalım uyutalım. Hangi yatakta uyutsam? Mavi de uyutayım bari. Ya içinden lütfen kedi çıksın. Evet arkadaşlar, geldim. Az önce annem çağırmıştı da ben de gidip bakmaya geldim. Evet, yumurtamızın son bir görevi kaldı. Normalde bu yumurta dört görevden oluşuyor ama üç görev oldu bu. Allah Allah. Okul görevi mi istedi yoksa? Yok ya, ben tabletim yanımdaydı. Bakıyordum evet. Okul görevi istemiyor işte. E hadi sen de bir yemek bir şey iste ya. İçim senin içinde var. Kedi mi çıkacak köpeğim mi? Otlar mı çıkacak ne çıkacak? Görev bekliyorum. Görev. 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 Arkadaşlar görev gelince bunu açınca her şeyin her şeyini yapınca böyle. Arkadaşlar en az bir dakika oldu. Yumurta şükür Allah. Okul istedi yani. Videoyu duraklattım siz. Hemen sıkılmayın diye. Bak hata oldu. Şükür Allah şöyle ya. Ya bu yumurta da yani şeymiş. Unicorn'la biri geliyor. Tabii vermez. Ha. Merhaba merhaba. Tanıştığımıza memnun oldum. Ha ben de oldum.
Hadi hadi içini açacağım bakacağım. Kedi mi çıkacak köpek mi? Ohtır mı çıkacak muhtır mı? Allah Allah. Hah. Çıkacak köpek mi çıktı? Neyse e, ben konuşayım sana biraz şey yapayım şey yap aman yetenek vereyim şey vereyim. Ben bunların her şeyini halledeyim geliyorum arkadaşlar. Video sıkıcıysa yorumlara yazmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, köpeğimin her şeyini hallettim. Yetenekleri sadece bir tane şey görevi var. Ee, oturma şey var. Adı Penny koydum İngilizce olarak. Penny İngilizcem çok iyiydi. Kursa gidiyorum. Haberiniz var mı bilmiyorum. İşte çok şirin. Yerim sana. Şuna baksanıza. Bu kız mı bilmiyorum. Arkadaşlar ben eskiden bunu yüklemiştim. Hatta oynuyordum da ikide bir kaydol kaydol güncelleme geliyordu. Ben de gıcık olup siliyordum. Her şeye gıcık oluyordum böyle olunca. Ben de yeniden yükledim. Hem video çekeyim dedim. Farklılık olsun dedim ve peyniri. Mesela ben bir keresinde dem demiştim köpeğin içinden kedi çıkıyor. Ya bunu şey yapacağız, ne yapacağız? İçinden kedi çıkacak. Bir tane de elma alayım ya. Canım çekti. Ya. Bitti. Neyse ben evime gideceğim. Hemen şuradan reset yapıp evime gidebilirim. Bakın şurada reset yapıyorsunuz, evinizde doğuyorsunuz. Bakın şurada. Ya köpeğim sen de hemen susuyorsun ya. Neyse ben reset yapıyorum. Evde görüşürüz. Evet arkadaşlar, eve geldim arkadaşlar. Roblox'un ikinci bölümü de geliyor. Yani bölüm dediğim videosu. Şimdi ben evin bir sonraki videoda böyle düzenleyeceğim, yapacağım. Şimdilik bu kadar. Biraz kısa oldu mu bilmiyorum ama kendinize bakın, görüşürüz. Bay bay cantiklerim.